Karnım da çok acıktı. Ana gel de bir hamburger ye oğlum. Ana şuna bakın arkadaşlar. Bugün McDonalds'a geldik yemek yemek için. Ama niye kimse yok? Ana burası bomboş. Allah Allah, burada bir gariplik olmalı. Hey şefim, aşçım neredesiniz? O ne be? Oğlum benim gördüğümü gördün mü? Baba orada şey var. Ne var be? Şey işte. Ne işte? Grimace shake. Grimace shake mi? O ne be? Ana orada koşuşturuyor. Acaba bir rahatsızlığı mı var gibi yardım edek. Dur baba, nereye gidiyorsun? O çok güçlü. Güçlü mü? Neresi güçlü be? Ana çok tatlı, çok şeker görünüyor. Gel de şuna bir selamun aleyküm diyek. Baba sen delirdin mi? Dur dedim sana. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Sen burada ne yapıyorsun? O ne be? Ana!
Bize yardım edin.
Aa, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Onlar benim esirim ve siz de benim esirim olacaksınız.
Aa! Ben sana demedim mi baba, kaç!
Gelin buraya. Yardım edin abi bize.
Ana çocuklar orada kaldı. Boş ver çocuğu baba, kendi canımızın derdine düşmüşüz. Ama onlara yardım etmeliyiz. Orada kaldılar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? En güvenli ev malzemeleri. Sandığı açsana. Ana burada bir sürü eşya var. Bunlar sayesinde McDonalds restoranını en güvenli haline getireceğiz. Oğlum al eşyaları. Bu malzemeler şimdilik yeterli olacaktır. Oğlum ben şimdi Grimace Shake'in olduğu yere kamera sistemi kuracağım. Baba delirdin mi sen? Az kalsın ölecektik. Dur be dur, bu kamera sistemini kurmam gerek. Eğer kurmazsam onun ne yapacağını öğrenemeyiz. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar çaktırmayın. İşte. Aa! Manyak mısın sen? Görmedi görmedi, tamam koy. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bir tane kamera aktif ettim. Hemen şurayı kapatalım. Bir de şu köşeyi koy baba. Dur be dur be, nereye koyacağımı biliyorum. Aha da bir tane de şuraya. Bunu da aktif ettim. Tamam gidiyoruz. Bakalım kameralar çalışıyor mu? İşte. Bakın geziniyor. Bu kameralar çok iyi çalışıyor. Ana!
3 tane de çocuk. Baba, o çocuklara yardım etmek istiyorsan önce bu evi güvenli hale getirmeliyiz. Haklısın oğlum. Artık işe koyulalım. Öncelikle arkadaşlar ben buranın etrafını lazerle kapatacağım. Lazer sayesinde burası oldukça güvenli olacak. Öncelikle yerimizi belirleyelim. Şu alan bizim için yeterli olacaktır. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Bu kadar blok yetmez. Burayı katman kayasıyla kapattım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi lazer alanımız hazır. Ana ben sandıktan lazeri almamışım. Bir dakika, hemen şuradan lazerimi aldım. Baltam da şurada. Öncelikle lazerlerimizin alt tabanını döşüyorum. Bu da son lazerim. Ana bitti. Hadi baba, diğer güvenlikleri tamamlayalım. Tamam oğlum, tamamlayacağız. Ana elim koptu vallahi bu lazerleri bitireceğim diye. Ama buna değdi. Şimdi arkadaşlar bir bakalım sandıktaki malzemeleri. Burada su varmış ve lav. Aklıma güzel bir fikir geldi. Ana bakın bu içerisi böyle yeşil kaldı. Şuraları şöyle kenarlarını lav yapsam ne olur ki? Bence harika olur. Şöyle bir deneyelim. İşte görüyorsunuz çok da güzel oldu. Sonuçta Grimace Shake oldu da McDonalds restoranımıza girerse bu lavlar ve lazerler onu engelleyecektir umarım. Baba dışarı kısmı suyla kapatsana. Suyla mı? Ana bu güzel fikir. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan seçtim. Tam buraya kadar şöyle bir bakalım. İşte görüyorsunuz. Şimdi burayı gölet yapacağım. Bu da son suyumuz. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çevresi tamamen göl oldu şu anda. Bu su Grimace Shake'i yavaşlatacaktır. Ana hala orada. Baba boş ver şimdi onu. Bak ben burayı ne yapacağım? Ne yapacaksın oğlum, o ne be? Kaktüs koyuyorsun. Ben de başka bir şey koyacağım zannettim. Sen hala anlamadın bak ben şimdi bunların arasına duba koyacağım. Bu duba değil ki, bu trafik bariyeri. Her neyse işte ikisi de aynı şey. Hey aynı şey doğru. Ana buranın önünü kapatmak iyi fikir. Ben de içeriye bari diken koyayım arkadaşlar. Diken hiç koymamışız. Şöyle koyalım. Tamam bu dikenler de oldu da bitti maşallah. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Ana şöyle bir bakıyorum bakıyorum da ana her bir şeyi de yaptık. Ama yapmadığımız birkaç şey daha var. Ne mesela? Fan sistemini yaptın mı? Yo yapmadım. Doğru dedin. Ana ben niye yapmadım onu? Bir dakika yapalım. Bu arada arkadaşlar hala videoyu beğenmeyenleri görüyorum. Lütfen şimdi videoyu beğenin. Kanala abone olun, bildirimleri açın.
Aynen öyle arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın. Hepinizi çok seviyoruz. Abone ol butonu yanındaki çanı lütfen açın. Açmayı unutmayın. Şimdi fan sistemini koyacağım. Oğlum fan sistemini tam nereye koyayım biliyor musun? Tam şöyle suya doğru itecek bir şekilde koyacağım. Tamam, iki tane fan yeterli olacaktır. Bir bakalım. Anda görüyorsunuz. Bakın ta nereye kadar itiyor beni. Ana suyun dibinden vallahi beni çıkartmıyor.
Bizden ne istiyorsun abi, lütfen bırak bizi.
Biz sana hiçbir şey yapmadık. Siz benim içeceklerimi içmediniz. Be, ben bunu içemem. Ana çok kötü bu.
Ben de içemem mi? Benim midem kaldırmaz, hem gaz yapar, ben osururum.
Arkadaşlar yapılacak her şeyi yaptık. Şimdi artık son tuzağımı koyacağım. Sakın onu yapma baba. Buna mecburum oğlum. Eğer Grimace Shake McDonalds evimize girerse bu bizim sonumuz olur. O yüzden bu tuzağı aktif hale getirmeliyim. Bu tuzak bizim son umudumuz olacak. Bu tuzak öyle bir tuzak olacak ki hepinizin ağzı açık kalacak. Şimdi buradan seçtim. Buradan oraya kadar cam olacak. Buranın üstü ise TNT. İşte son tuzağımız hazır. Hadi baba artık evin içine girelim. Hadi oğlum gel.
Size verilen sürenin sonuna geldik zombi baba ve küçük zombi. Sizler benim içeceğimi içeceksiniz. Kurtarın bizi bundan. Sen gel bakalım küçük buraya, demek içeceğimi içmezsin ha. Aa!
Canım abim, canım abimi öldürdü seni var ya.
Sizin için geliyorum zombi baba ve küçük zombi. Yaptığınız McDonalds evini sizle birlikte yok edeceğim.
O ne be, üstümüze doğru geliyor.
Size verilen sürenin sonuna geldiniz. İçecek misiniz içeceğimi?
Asla.
O zaman bu evle birlikte sizi yok edeceğim.
Oğlum hemen silahları kuşan, çabuk ol, ana yıkacı gibi. O ne be, o ses de ne? Ana gelmiş vallahi bu.
Sizi mahvedeceğim zombi baba ve küçük zombi.
O ne be, gelme. Oğlum eve kaç, eve gir. Girsene baba, ne bekliyorsun? Girdim işte. Ana biz burada ne yapacağız? Kapana kısıldık. İçeceğini içse miydik? Hayır oğlum asla, o zehirlidir şimdi, ölürüz gideriz, bir şey olur.
Siz demek benim içeceğimi zehirli dediniz ha?
Çekil kenara baba, roket atacağım.
Aa, sizi var ya mahvettim şimdi.
İçeceğimi içseydiniz böyle olmayacaktı. Aa, geber be. Senin de içeceğin de sende kalsın. Aa, bu olamaz.
Oğlum vur şunu vur.
Baba buna hiçbir şey olmuyor ki.
Aa! Oo, seni var ya mahvettim şimdi. Beni kimse yenemez. Siz bile yenemezsiniz.
Oğlum aklıma bir fikir geldi.
Sakın onu yapacağını söyleme.
Onu yapacağım oğlum. Kenara çekil. Son tuzağımızı mecburum arkadaşlar aktif etmeye.
Bunu yapma baba.
Buna mecburum. İşte patlattım oğlum, geri çık.
Hayır. Aa, bu olamaz.
Geber.
Beni bununla gebertemeyeceğini mi sandın?
Ya gebermedi mi yoksa?
Aa!
Bu nasıl mümkün olabilir? Hala ölmedi, hala havada uçuyor.
Beni öldüremezsiniz.
Baba McDonalds evimiz gitti.
Aa, geber seni Grimace Shake. Seni var ya mahvettik oğlum.
Nereye gitti bu?
Işınlandı.
Aa, yoksa kaçtı mı? Nerede bu? Oğlum çabuk ol, çocukları kurtaralım.
Baba çocukların yanında.
Dur, sakın o çocuklara dokunayım deme.
O çocuklar benim. Aa!
Çocuğun birini attı.
Kurtaramadık onu.
Abi bana yardım edin ne olur.
Geliyoruz çocuk, bekle. <laughs> Bu çok kötü oldu oğlum, çekil oradan. Şunu da kır. Bu nasıl bir içecek be?
Siz elinizden geleni yaptınız.
Daha hızlı olsaydık arkadaşlarını kurtarabilirdik.
Yapacak bir şey yok. Olmuş da ölmüşe çare yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.